Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Haftalık basın toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Öncelikle geçen hafta hem ilimizin kurtuluşunu kutladık, hem polis haftasını kutladık. Yeniden ben hem kurtuluşumuzu hem polis gününü tebrik ediyorum. Yine biliyorsunuz Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle ilimizde çeşitli programlar yapıldı. Coşkuyla Kutlu Doğum Haftası da kutlandı. Bu vesileyle biz Kutlu Doğum Haftası'nda herkese hayır getirmesini diliyoruz. Geçen hafta yine hafta sonu biz bölge il başkanlarımızla birlikte 14 il başkanı, 14 il koordinatörü milletvekilimiz ve İstanbul milletvekilleriyle Şırnak iline bir ziyarette bulunduk, bir program yaptık. Burada öncelikle Cizre ilçesinde karşılandık. Çok güzel bir karşılama oldu. Daha sonra Cizre Kalesi'nde, tarihi Cizre Kalesi'nde bir basın açıklaması yapıldı ve ondan sonra da gruplar halinde Cizre, Silopi, İdil ve Uludere ilçelerinde arkadaşlarımız esnaf ziyareti, sivil toplum ziyaretleri gerçekleştirdiler. Biz de Cizre'de kaldık ve Cizre'de il koordinatörümüzle birlikte esnaf ziyaretinde bulunduk. Şunu belirteyim, çok güzel bir hava vardı. Özellikle barış çözüm süreciyle ilgili bütün halkımız gerçekten çok umutluydu, çok olumluydu. Bunun yanına biz Şırnak'a gittik. Şırnak'ta da esnaflarla görüştük. Onların görüşlerini aldık. Her türlü sivil toplum kuruluşuyla görüştük. Orada kahvelere gittik. Çarşıda parkları gezdik. Tüm insanlar bir barış havasındaydı. Ve herkes, özellikle Sayın Başbakanımız da çok umutluydu. Bu işin mimarının Sayın Başbakan olduğunu, barışın, kardeşliğin mimarının Sayın Başbakan olduğunu, Ve Sayın Başbakanımıza karşı da çok büyük bir teveccüh olduğunu orada gördük. 2 günlük Şırnak programımız çok güzel bir şekilde geçti. Milletvekillerimizle birlikte programlar yapıldı yine. Biz yokken de burada Ceylanpınar ilçemizde programlar yapıldı. Kutlu Doğum Haftası programı yapıldı. Bunun yanında Ceylanpınar yine hafta sonu bizim Urfa'mız için yine hareketli bir hafta sonu olacak. Çünkü Genel Başkan Yardımcımız, siyasi hukuk işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Ali Şahin Bey, eski bakanımız biliyorsunuz, Tarım Bakanı, Adalet Bakanımız, Meclis Başkanımız ve Egemen Bağış Bey, Avrupa Birliği Bakanımız ilimizde olacaklar. Bir gün boyunca bölge siyasi ve hukuki işler başkanları toplantısını Urfa'da yapıyoruz. Yani 6 ilin il ve ilçe kadın kolları ve gençlik kolları, siyasi ve hukuki işler başkanları ilimiz gelecek. Otel El Ruha'da bir bölge toplantısı gerçekleştireceğiz. Ve bu bölge toplantısına Sayın Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Ali Şahin Bey'in yanında Avrupa Birliği Bakanımız Sayın Egemen Bağış da katılacak. İnşallah eğer program müsait olursa Sayın Bakanımız Faruk Çelik de bu programa katılacak. Yine milletvekillerimizle birlikte. Bunun yanında yine bölgemizle ilgili, ilimizle ilgili özellikle Kent Ekonomileri Forumu adı altında bir forum düzenleyeceğiz. Onu da öbür hafta inşallah düzenleyeceğiz. Buna da yine Genel Başkan Yardımcımız Numan Kurtulmuş şu anda ve Gençlik ve Spor Bakanımız Suat Kılıç inşallah eğer aksilik olmasa katılacaklar. Dolayısıyla bizim ilimizde teşkilat çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Bunun yanında yatırımlarla ilgili de inşallah tabii çalışmalarımız devam ediyor. Vekillerimiz, Sayın Bakanımız sağ olsun çok büyük gayret gösteriyor. Özellikle şunu belirtelim. Bugün, yarın, yani bu hafta içinde inşallah Eyyübiye 400 yataklı, önce 200 yataklı dediğimiz sonra 400 yatak ve şu anda da en son haliyle 550 yataklı devlet hastanemizin inşallah ihalesi yapılacak. Yani.